Bediüzzaman bin dokuz yüz yetmiş bir olaylarını haber vermesini anlatıyor. Ee, açtığımız sayfa çıktı. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. De ki sabahın Rabbine sığınırım, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfüren kadınların şerrinden, gâsigin izâ ve gab, karanlığı çöktüğü de geceden, kelimeler bu zamana değil, belki gecenin karanlığı bin yüz altmış bir çöktüğünde sekiz yüz on ederek o zamanlarda ehemmiyetli maddi ve manevi şeyleri işaret eder. Eğer beraber olsa miladi bin dokuz yüz yetmiş bir olur. O tarihte dehşetli bir şeyden haber verir. yirmi sene sonra şimdiki tohumların mahsulü ıslah olmazsa elbette tokatlar dehşetli olacak diyor. bin dokuz yüz yetmiş birde anarşi başlayacak diyor Bediüzzaman. İnşallah. Gâsigin izâ ve gab, e, karanlığa çöktüğü zaman ebced değeri bin dokuz yüz yetmiş bir. Cengiz Han'ın doğum ve ölüm tarihleri bin yüz altmış iki bin iki yüz yirmi yedi. O tarihe, o şeye bakar diyor, o döneme bakar diyor. Yani onun yaptığı katliamlar, yani Müslümanları katletti ya, geniş çapta şehit etti. Katletti demeyeyim, şehit etti. O devre bakar diyor. Tam hakikaten. Tam mutabık çıkıyor.